Hepinize merhaba dostlarım. Ben Muhammed Fatih. MFSoftware Blog ve Seyyar Yazılımcı yazılım tartışma forumu sitelerinin kurucusuyum. Hatta üç bağlantı daha diyor. Tıkladığımızda buradan sitelerimi ve sosyal medya hesaplarımı görebilirsiniz. React Native serüvenimizin yeni bir bölümüyle karşınızdayım dostlarım. Bu bölümde ise sizlerle beraber flex wrap komutunun kullanımını göreceğiz. Komuta geçmeden önce, yani burada kodlama işlemine geçmeden önce size bir anlatım yapayım. Yani neden flex wrap kullanıyoruz veya flex wrap kullanımının tasarım kodlama kısmındaki, yani tasarım kodlama sürecimizdeki işlevi nedir diye soracak olursanız, biz tasarımı kodladığımızda veya biz tasarımı kodladık, A P I'den bir şeyler getirip bu template'leri, bu komponentleri döndürdüğümüzde bazen ekrana sığmadığı durumlar olabilecektir. Bu doğaldır çünkü tasarım yapıyoruz ve mobilde yaptığımız için her bir ekranda düşünmemiz lazım. Mesela ben burada tam bu şekilde kodladım ama sağa tıkladığımda, yani ekranı döndür dediğimde diğer ekranları nasıl bir şey buradan analiz etmem, yani responsive bir şekilde bunu ayarlamam lazım. İşte bu durumlarda bazen taşmalar olabiliyor veya bazen işte mesela şurada örnek veriyorum. Buraya biz yazdık, debug diye yazdık. Gitti gitti gitti. Buraya geldi ve hala devamını göstermiyor. İşte bu durumda ne yapacağız? Belli bir kısmını aşağıya alacağız. Yani mantıken o şekilde bir kullanım yap, kullanımı düşünüp ona göre kodlama yapacağız. İşte flex wrap tam da bu işe yarıyor. Yani bir e, taşma olduğunda hemen diyor ki tamam, sen burada taştıysan alttan devam et veya dikey bir şekilde komponent yazdıysak sen burayı doldurmuşsun, tamam, yandan devam et. Bu şekilde olayları kullanmamızı ve bu şekilde taşmaları önlemeyi bize sağlıyor. Şimdi nasıl bir şekilde yapabiliriz? Önce, öncelikle geliyorum app.tsx içerisinden tamamen siliyorum burayı. Export default app extends default class diyeceğim. Class app extends, buradan da component diyorum. Daha sonra buradan e, süslü parantezimi açıp render diyorum ve içerisinden return kısmından boş bir view döndürüyorum. View desek tamamdır. Bu şekilde ayarlamış olduk dostlarım. Herhangi bir şekilde sıkıntı yok. Şimdi sizlerle beraber bir dikey bir e, komponent yazalım ve bunlara içerisine, yani şu kapsayıcımızın içerisine belli view'ları yazalım ve taşmayı gerçekleştirelim. Şimdi geldim ben bunun içerisine. View dedim. Style height yüz elli ve background red dedim. Bunu şöyle yaparsam width'ini width yüz elli diye yaparsam tamamdır. yüz elli şeklinde ayarladım. Şimdi red, green yüz elliyi yüz yapalım hatta.
Burayı yüz yaptım. yüz, yüz yaptım. yüz yaptım ve burayı da yüz şeklinde ayarladım. Red, green, blue, R G B renkler, oyuncular eğer oyunla bir geçmişiniz varsa bu renkleri bilirsiniz. Hani ben de bu şekilde bir alışkanlık olmuş. Red, green, blue şeklinde. Daha sonra buraya black yazıyorum. Ee, orange. Daha sonra pink. Ee, aqua. Ve buraya ek olarak e, hangi rengi yazabilirsiniz? Brown şeklinde yazdık. Ve brown haricinde tek bir renk daha yazalım. Sonra buraya e, ne olsun? E, yeşil yazdık. Yani bunu uzatabilirsiniz dostlarım. Hani bu şu an aklıma gelmedi. Mesela tekrardan bir daha brown olsun. Hatta e, buna da şey cyan yazalım. Cyan diye renk var mıydı? Tamamdır. Cyan olsun bu da. Tamam. Şimdi ne oldu? Yukarıdan aşağı doğru yazdık. Ama bize brown'un yarısını gösterdi. Şöyle göstereyim. Brown'un yarısını gösterdi ve cyan'ı hiç göstermedi neredeyse. Peki biz burada hani bu şekilde bir komponentimiz varsayalım. Biz bunun bu şekilde kullan bu şekilde markete de atamayız. Kullanıcıya da gösteremeyiz. Yani kullanıcı der ki benim bir sürü burada verim olacak. Bunları neden göstermiyor şeklinde. İşte bu durumda dostlarım yapacağımız tek şey flex wrap kullanmamız daha sağlıklı olacaktır. Şuraya geliyorum. Ben şuradan bir yorum satırı açayım sizin için. Kodları da kitaba koyacağım için. Flex wrap dedim. Bu iki tane komut alıyor. Wrap ve no wrap. Şimdi wrap kısmını yazdığımızda, yani şuradaki wrap kısmını yazdığımızda diyor ki sen taşma olduğunda artık yandan devam et. Wrap bunu yapıyor. Ama no wrap'te isminden de anlaşılacağı, anlaşılacağı üzere sen hiçbir şekilde buradaki taşmaları dikkat etme. Direkt devam et git. Yani taşarsa taşsın, hiç umuruna değil diyor. Şimdi ben buradaki taşmaları yanda göstermek istiyorum. Bunu nasıl göstereceğim? Çok basit. Burada herhangi bir prop kullanmayacağım. Sadece style'in içerisine flex wrap wrap dediğimde bakın taşmaları şuraya sığmayacağını anladı ve yandan devam etti. İşlem tamamen bu kadar dostlarım. Yani siz, herhangi bir taşma olduğunda siz fark ettiğinizde direkt yandan devam edebilirsiniz. Aynı şekilde bu olayı e, row kısmında, yani yatay bir şekilde de gerçekleştirebiliyoruz. Yani sadece dikeyde olacak diye bir olay yok. Hemen şunu e, yorum satırına alayım dostlarım sizin için. Bunu şöyle kopyaladım. Yapıştırdım. Ve buraya tekrardan aldığımda şöyle olsun. E, bunu da Flex Direction'la biliyorsunuz yatay sıralama işlemini gerçekleştiriyorduk. Şimdi yatayda red, green, blue'yu bu şekilde ayarladık. Şuraya girip dikey yazayım da.
Okay. Tamamdır. Şimdi ben bunu yatayda yazıyorum. Mesela red, green, blue, e, black olsun bu da. Brown olsun bu da farklı bir şekilde olsun. Bakın şu an ben wrap yazdığım için buraya sığmayacağını anladı ve aşağıya attı. Ama ben no wrap yazarsam bakın yanında devam ediyor. Hani az bir kısım taştı ama yanında yine devam ediyor. Brown haricinde mesela aqua yazayım. Aqua yazdım. Hala daha devam ediyor. Yani taşma oldu. Herhangi bir taşmayı bize de bildirmiyor ve devam ediyor. No wrap bu işe yarıyor. Ama ben bunların e, wrap olarak bu şekilde göstermesini istiyorum. Neden? Çünkü taşma olduğunda göstermezse benim yazdığım uygulamanın bir anlamı olmaz. Veya yaptığım bir tasarımın bir anlamı olmaz. Kullanıcıya ben bunu farklı ekranlarda da sunabilmem için bunu yapıya dikkat etmem lazım. Mesela ben buradan e, no wrap yazsam ve ekranımı buradan çevirsem bakın yatayda bir sıkıntı olmuyor. Ama kullanıcı küçük ekranda çalışacağında ne oluyor? Bu şekilde sen taştın, tamam artık ben seni göstermeyeceğim diyor. Bu da çok sıkıntı bir şey olur. Ee, şimdi bunu buradan yazarsam aqua, black, orange. Bakın şu an yazıyorum. Pink dedim. Pink dedim. Bunu da yaptı. Hatta ben buna wrap dediğimde bakın buraya sığmayacağını anlayınca hemen aşağıya attı. Ben bunu dikey ekranda denediğimde bakın hiçbir şekilde sığmadı ve sığmayanları aşağıya gönderdi. Bu bu şekilde. Ek bir kullanım daha varmış buna baktığımda. Wrap reverse. Wrap reverse'de tersten sıralamak. Bunu geldim şuradan wrap reverse diye sıraladığımda bakın aynı bizim flex direction'daki row reverse ve column reverse gibi. Yani burada dedi ki wrap'le tamamen sen bunları ayıracaksın. Mesela kırmızı, yeşil, mavi geldi. Buradan kahverengi, aqua, siyah geldi. Turuncu, pembe geldi. Sen bunları aldın. Wrap'le e, ayırdın. Ama ben istiyorum ki diyor sen bunları ters çevir. Yani bunu da kullanacağınız zamanlar olabilir. Daha önce ben bu şekilde kullanmadım. Hani işim olmadı pek. Wrap, hani wrap kullandım ama wrap reverse'ı kullanmadım. Wrap reverse'ı anlatmak istiyorum dostlarım size. Hatta kendim de bunu görmüşken sizlerle beraber değineyim dedim. Wrap reverse'a bastığımda bakın yaz, kırmızı, yeşil, mavi, e, e, orange, cyan, dark, orange ve pink. Bunlar yukarıdan aşağıydı. Aşağıdan yukarıya şekilde ayarlamış oldum. Yani wrap reverse'ın amacı da bu dostlarım. Şuraya gelip yazalım.
Wrap reverse'ı alıyor. Yani konuyu çok basit bir şekilde anlattım diye umuyorum dostlarım. Çünkü öteki derslerdeki gibi direction'la, column row'la karmaşık bir yapıda değil gibi ama ilk öğrenme sürecinde biraz karmaşıklık yaşatabilir dostlarım. Hani wrap'le taşmayı önlüyoruz. No wrap hiçbir şey yapmıyor zaten. Wrap reverse'de buradaki wrap'ın tam tersi şeklinde sıralamayı yarıyor dostlarım. Bütün olay aslında bu. Herhangi bir şekilde sıkıntı yok. Normal şekilde bunları uygulama yaptığınız sürece, alıştırma yaptığınız sürece elinizin pekişeceğini umuyorum dostlarım. Bu yapıya dikkat edin, flex wrap komutuna. Nerede kullanılır ondan da bahsedeyim. Örneğin bir ürünün detay kartını yapıyorsunuz. Mesela burada e-ticaret, e-ticaret uygulamanız olsun. Buradan bastığınızda ürün detayına gidiyor ve ürün detayı kısmında bir kart var. Bu kartların içerisinde solda, mesela sol üstte belli ikonların olduğu, ortada ürünün açıklaması, sağ kısımda da ürünü paylaşmak için belli bir şeyler yaptığınızı düşündüğümüzde, yani bu space between falan kullanmadığınızı varsayarak söylüyorum bunu. Belli bir şekilde yazdınız, taştı. Ama bu taşmayı kullanıcıya da göstermek istemiyorsunuz. Çünkü kullanıcının bunu gördüğünde sizin uygulamanızdan soğuma durumu olabilir. İşte burada flex wrap kullanarak taşmayı hemen bir altına attığınızda ve bunu da React Native üzerinden büyük ekranlarda kendisi otomatik ayarlayacağından herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız dostlarım. Yani gerçek hayattan da size örneği bu şekilde verebilirim dostlarım. Video bu kadardı. Bu bölümde sizlerle beraber flex wrap kullanımından elimden geldiğince, dilim döndüğünce bahsettim dostlarım. Umarım faydalı olmuşumdur. Biraz karmaşık gelebilir. Hani normalde karmaşık gelmez ama ilk öğrenme süreci içerisinde olan herkes için, ben de dahil, karmaşık geldi. Yani ben de bile karmaşık geldi. Bu noktada sizlerden istediğim tek şey istikrarlı ve azimli olmalısınız. Bolca pratik yapmalısınız. Bunu her videomda olduğu gibi bu videomda da söylemek istedim. Bu dediklerimi uyguladığınız sürece başarı sizler için kaçınılmaz olacaktır. Bunu da garantisini açık bir şekilde verebiliyorum dostlarım. Dediğim gibi video bu kadardı. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi ve takıldığınız yerlerde mutlaka yorum yapmayı unutmayın dostlarım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.